Bizim görüyor musun canlıları? Az emekle aynı parayı kazanıyoruz. Abi ben niye aynı emekle az para kazanıyorum? Oğlum hasta mısın sen ya? Aynı parayı alıyoruz işte. Niye az para alıyorum abi? Allah Allah oğlum ne kısır döngü adamsın sen ya? Demin anlattım ya sana. Kazandığımız azı paylaşıyoruz. Oo. Oh. Aleyküm ağalar. Aleyküm Sevim, sen ne yapıyorsun? Böyle kahveye dalanır mı lan? Aman, erkek hamamına mı geldik be? Ulvi. Hı? Bebeğim. Birazcık konuşabilir miyiz? Özel. <laughs> Ulvi. Bir tanem. Ben bu Cevahir'le aranızdaki astüst ilişkisinden hoşlanmıyorum. Ya Sevim, bu laftanı kim çıkartıyorsa var ya, onun aklını kıracağım ha. Ulfi, aşk tam celallenme hemen alır mı ayağımın altına? Bak, bu benim şahsi fikrim ama yani sen de biraz Cevahir gibi girişken olsan... ...ya yani parmağa yüzük takmakla bitmiyor bu iş, biliyorsun değil mi? Neyse, kaçıyorum ben. Ezdirme kendini. Uğrarım sonra. Neyse çalışırız bunu. Ne diyor Domuşuk Sevim? Ya aramızdaki az üst ilişkisinden hoşlanmıyormuş. Anlıyorum. O zaman değişelim. Sen as ol, ben üst olayım. Ben şimdi neyim? Aslı. Aslı değil mi? Evet. Tamam. Aferin sana. Hadi bakalım. Vay Mürsel, eksen işten benim. Eksen işleme? mi? Aa, senin olan bir taneden haberin yok değil mi? Oğlum dün bize bir tane inşaat mühendisi geldi. Nazan'la yuva temelleri atmak istediğini söyledi. Adam inşaattan anlıyor koçum. Sen ne diyorsun Cevahir? Ben o yuvanın temellerini zemin etüdü yaparak attım. Coğrafyacıyım ben. Bak kız kardeşimden bahsederken laflarına dikkat et yoksa girerim özeline ha. Ben sana haber vereyim dedim koçum. Dün Nazan'ı istemeye bir tane çebiş geldi. Ne? Nasıl ya? Kim o? Şşşt! Lan kraliyet delikanlısı. Öyle fevri tavırlar sergileme sakın kırarım kıkırdaklarını. Babamın kararını bekleyeceksin. <laughs> Ne oldu lan yine? Yine sabitlendin suratıma. Ben niye az para alıyorum Cebo? La ilahe illallah yine aynı mevzu. Bak koçum, ben de az alıyorum. Ama aynı azı paylaşıyoruz lan. Cebo ben nişanlıyım diyorum. Sen var ya... ...sen benim şahsiyetimi hafife alıyorsun ya. Tamam koçum. Ben seni şahsiyetinle baş başa bırakıyorum. İki masamız mı var? Al, bu masa senin. Bu masa da benim. Tamam mı? Bundan sonra ortak değiliz tek tabancayız. Rakibiz. Vay! Demek hemen sildin ha? Bundan sonra böyle kardeşim. Alıyorsun kızdan gazı, sonra gelip bana tırvırı yapıyorsun. Şemşamer! Tamam, bana uyar. Yeter ki bana fırsat olsun abicim. Ben var ya ekmeğimi taştan bile çıkartırım, bir masadan bile. Hadi. Abicim buyurun. Buyurun abi, buyurun abicim. Buraya abicim, buyurun. Buyurun. Abicim, ya be.